İşte en iyi üç biyografik savaş filmi. Listenin başında The Imitation Game geliyor. Film, savaş için gizli haberleşme ağı sağlayan Enigma adlı Alman yapımı, makinenin şifresini çözen bilim insanı Alan Turing'in hikayesini konu alır.
Tell you to help yourself to tea while you were here? No, she didn't. I, I'm not sure I can evaluate that, Miss. I'm a homosexual.
Film aynı zamanda Turing'in yaşadığı homoseksüel ayrımcılığı da gözler önüne serer. Oppenheimer ise atom bombasının babasının hayatını konu alıyor. Sürecin hem tarihsel hem de psikolojik boyutunu yansıtıyor. İzleyiciyi Manhattan Projesi'nin etik boyutunu sorgulamaya iten film, Nolan'ın en şaşırtıcı ve sarsıcı şekilde çekici vurduğu ana kadar durmayan bir tempoya sahip. Schindler'in Listesi ise Nazi Partisi'ne girdiğinde beş parasız olan Alman iş adamı Oskar Schindler'in bin yüz Yahudi'yi kurtarmasını konu alır. Spielberg, Yahudi soykırımının dehşetini yansıtmak adına filmi siyah beyaz çeker. Schindler, savaş yıllarında iki Yahudi fabrikasını neredeyse bedavaya satın alır. Yüzlerce Yahudi'yi Hitler'in zulmünden korumasının yolu ise onları bu fabrikada çalıştırmaktan geçer.